Vazgeçmeyeceğimizin sembolüdür otuz Ağustos. Kocasinan Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Çolakbayrakdar tüm komşularımızın otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorlar. Üstüme yokuşuna. Kocasinan Belediye Başkanımız Türkiye'den, bu kıymetli topraklardan, bu aziz vatandan, bu güzel ülkemizden kutlu olsun. Kocasinan Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Çolakbayrakdar tüm komşularımızın otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorlar. Yaşatan başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve tüm şehitlerimizi rahmetle anıyoruz.
Arabalar hazır mı? Hadi bakalım arabalara geçelim. Turu başlatalım. Ya Allah. Evet, otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun öncelikle. yüzüncü yılını kutluyoruz. otuz Ağustos Zafer Bayramımızın yüzüncü yılında da bugün burada farklı bir e, etkinlikle kutlayalım istedik. Sağ olsunlar klasik otomobilcilerimiz, offroadçularımız, vosvosçularımız, bisikletçilerimiz ve motosikletçilerimiz farklı farklı e, gruplar bir araya geldiler ve şehit ailelerimizin çocuklarını, çocuklarda bir bayram havası yaşatacaklar. Hep beraberce bir Ay Yıldız turu yapacağız. Bugünkü turumuzun adı Ay Yıldız Turu ve e, çocuklarımızla eğlenceli bir vakit, vakit geçireceğiz. Nihayetinde de Cumhuriyet Meydanı'nda hep beraberce e, seyrimizi, turumuzu tamamlamış olacağız. E, bununla birlikte bugünlerde burada bizim Ay Yıldızlı bayrağımızın gölgesi altında hür ve özgür bir şekilde bu etkinlikleri yapabiliyorsak, bir arada olabiliyorsak öncelikle şehitlerimizi rahmetle, minnetle yad etmemiz lazım. Tabii ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk ki Başkomutan e, otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda başkomutan olarak bugünleri bize yaşattığı için onu da şükranla yad ediyorum. Bütün silah arkadaşlarını şükranla yad ediyorum. Allah rahmet eylesin diyorum her birlerine. Hayatta olan gazilerimize de sağlıklı uzun ömürler diliyoruz. Onlar da inşallah e, evlatlarıyla, çocuklarıyla uzun ömürler bu topraklarda yaşamak nasip olsun diyorum. Eğlenceli bir tur olması dileğiyle hepinize de hoş geldiniz diyorum. Ve etkinlikte bize destek olan, biraz önce ismini açıklamış olduğum bütün gruplara da teşekkür ediyorum.
Ve gaz çocuklarımızı e, araçlarıyla, klasik e, araçlarıyla, diğer e, araçlarla şehit ve gazi çocuklarımızı e, gezdiren, eğlendirecek olan e, araç sahiplerimize de çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Spor Derneği Saz Motosiklet Grubu.
Skyhawk Motosiklet Grubu, Erciyes Plak Kulübü ve Vosvos Kayseri otuz Ağustos Zafer Bayramınızı kutluyorlar.
Keyifli. Çok mutlu olduk. Çok teşekkür ederim.
Yerimizi rahmetle
Etkinlik düzenlediği için çok teşekkür ederiz. Yani mutluyuz.
Bin can feda bir tek dostuma. Her
Kocasinan Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Çolakbayrakdar tüm komşularımızın otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorlar. Kocasinan vazgeçmeyeceğimizin sembolüdür otuz Ağustos. Kocasinan Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Çolakbayrakdar tüm komşularımızın otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorlar. Kocasinan Belediye Başkanımız
Motora bindireceğiz. Motoru söyledik bunlara, gel. He? Tabii sen süreceksin ya. Hadi. Aç bacaklarını. Ha, kardeşin arkada şimdi. Tamam mı? Geç bakalım. Nasıl?
Çok teşekkür ederiz. Kutlamasının en güzel
Evet.
Bayramımız kutlu olsun. Milletimizin bağımsızlığının sağlandığı
Ben arka koltukta biraz gezdim, fena değil.
Grubu, Skyhawk Motosiklet Grubu, Erciyes
Aklıma bir şey olmazsa.
Motoru kaçırmam Sayın Valim. Vallahi çeker. Ama başkan beye yer ver. Bak Eymen.
Şey de boşta değil.
Abi millet olursa atacağım sana canlı yayın.
Bu yeni ama bu da çok değişik bir araba. Baktığının özel aracı bu.
Bu kaç model? altmış beş model. altmış beş yılın bu.
Kaç bu? altmış.
Zırhlıymış bu. Koltuklar zırhlı.
Zırhlı.
Evet. Zırhlı kapılar falan çok ağır.
Türkiye'de tek zaten.